Ekşi ekmek hamurunu yoğurmak için ön mayaya ihtiyacımız var. Akşamdan hazırlayıp buzdolabına koyduğum mayam hazır. Çok güzel kabardı. Ekşi maya hamurunda kullanmaya hazır hale geldi. Bir gün önce nasıl bu mayayı hazırladık, nasıl bu hale getirdik? Gelin beraber yapalım, hazırlayalım. Bir kabın içine yüz gram oda sıcaklığında su alıyoruz. Aynı oranda yüz gram ekşi maya ekliyoruz üzerine. Aynı oranda unu da ekleyip, yani yüz gram, güzelce karıştırıyoruz. Kapağını kapatıp buzdolabına kaldırıyoruz. Aynı oranda e, ekşi maya, ön maya böyle hazırlayıp kavanozları dolduruyorum. Kapağını böyle deliyorum hava alsın diye ve lastik geçiriyorum. Ne kadar kabaracağını görmek için. Yaklaşık iki saat sonra bu hale geliyor, kabarıyor. Bundan sonra buzdolabına koyabiliyoruz. Her kullanımından sonra böyle yenileyip buzdolabına koyup tekrar kullanabiliyoruz.